Merhabalar. Her karakterin bir mesleği vardır. Peki karakterinize en uygun ve sizi en mutlu edecek meslek hangisi? Size sadece 15 soru soruyoruz. Bu soruları en doğru şekilde tüm içtenliğinizle cevaplarsanız sizin için en uygun mesleği bulacaksınız. Tek yapmanız gereken hangi şıkları daha fazla sayıda yanıtladınız bunu saymak ve bunu bir kenara not etmek. Hadi başlayalım. İlk sorumuz, hangi alan sana daha yakın? Resim, müzik ve dil mi? Edebiyat mı? Edebiyat ve matematik eşit ağırlıkta mı? Yani her iki alanda da mı kendini mutlu hissediyorsun? Fizik, kimya ve biyoloji mi? İkinci sorumuza devam ediyoruz. Küçükken ne olmak isterdin? Burada biz 4 tane şık koyduk. Ama elbette bunlar dışında olmak istediğiniz meslekler de olabilir. Mesela itfaiyeci olmak istiyorsunuz ve bu şıklar arasında yok. Ama küçükken bu mesleklerden birisi mutlaka size hayatınızın belli bir döneminde daha yakın gelmiştir. O yüzden belli bir dönemde de olsa aklınızdan ufacık da olsa geçirdiğiniz mesleği işaretlemenizi istiyorum. Şarkıcı, oyuncu mu, yazar mı, öğretmen mi yoksa bir doktor mu olmak isterdiniz? Üçüncü sorumuz, hangi dizi karakterinin yerinde olmak isterdin? Friends'teki Phoebe mi? Better Call Saul mı? Yoksa Walking Dead'teki Rick mi? Burada bir yanlış <laughs> yazmışız Walking Dead'i. Lütfen yorumlara hemen gömmeyelim. Dördüncü şıkkımız olan D şıkkında Breaking Bad'deki Walter White mı? Dördüncü sorumuz, nasıl bir işin olsun istersin? Çalışırken eğlenebileceğim bir işim olmalı diyenlerden misin? Yoksa başkaları tarafından takdir edileceğim, büyük kararlar alacağım bir işim olmalı mı diyorsun? Ya da yaptığım iş ile birçok insanın hayatına dokunabilmeli ve yardım edebilmeliyim mi diyorsun? Bana birkaç insan yetmez, yaptığım iş çağımın ötesinde olmalı ve insanlığa faydalı olmalıyım mı diyorsun? Evet, bekliyoruz. Ve beşinci sorumuz. Günde kaç saat çalışmalısın? Günde en fazla 2 saat çalışmalıyım. Kendime ve hobilerime vakit ayırabilmeliyim mi diyorsun? Yoksa çalışmayı seviyorum, günde en az 4 saat çalışmalıyım ama 8 saati de aşmamalı. Azı karar, çoğu zarar mı diyorsun? Yılın belli dönemlerinde zamansız olarak fazla saatler çalışabilirim ama mutlaka iyi bir tatile ihtiyaç duyarım mı diyorsun? Ya da benim için yaşamak çalışmaktır. Bu nedenle bütün gün çalışabilirim mi diyorsun? Evet, altıncı sorumuz kaç hobin var? Ama burada şuna dikkat çekmek istiyorum ki burada hobi sizin aktif olarak yaptığınız eylemleri söylüyoruz. Yani hayatınızın bir döneminde mesela handball oynadınız ama şu an aktif olarak oynamıyorsunuz. Lütfen bunu hobileriniz arasında saymayın. En doğru cevaba yönlenmemiz için söylüyorum. Kitap okumak klasik hobimizdir değil mi? Eğer ki siz kitap okumayı çok seviyorsanız ve gerçekten boş vakitlerinizde kitap okuyarak değerlendiriyorsanız o zaman kitap okumak hobinizdir. Ama ayda yılda bir kere bunu gerçekleştiriyorsanız bunu hobileriniz arasına saymayın. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi bakalım A şıkkına bakıyoruz. 3'ten fazla mı hobiniz var? 1-2 tane mi? C şıkkındaki gibi 2-3 mü? Ya da D şıkkındaki gibi bir hobiniz mi var? Ya da benim hiç hobim yok, hatta vaktim de yok diyenlerden misiniz? 7. sorumuz. Hobilerinden ilk aklına gelen hangisi? Bir şıkta iki tane öncül var. Bunlardan herhangi biri olması o şıkkı işaretlemeniz için yeterli. Resim yapmak, müzik söylemek, kitap, gazete, dergi okumak, spor yapmak, belgesel izlemek, bilimsel makale okumak ve belgesel izlemek. 8. sorumuz. Kendini iki kelimeyle özetle. Çok önemli bir soru. İyi düşünün. Kendinizi iki kelimeyle özetleyecek olsanız kendinize yaratıcı ve duygusal mı derdiniz? Yoksa azimli ve konuşkan mı? Ya da konuşkanım ama daha çok yardımseverim mi dersiniz? Araştırmacı ve objektif olarak mı tanımlarsınız? 9. sorumuz. Hangisiyle aran daha iyi? Burada 4 tane öncülümüz var, bakıyoruz. İlk resmimiz boyalar. Boyalarla mı aran iyi? Kitaplarla mı? Spor malzemeleriyle mi? Yoksa sayılarla mı? 10. sorumuz. Kendini ödüllendirsen bu ne olurdu? Arkadaşlarımla eğlenmeye giderim. Kendime kitap seti alırım. Güzel bir tatile çıkarım. En son çıkan teknolojik aletlerden alır ve kendimi bu şekilde ödüllendiririm dersiniz. 11. sorumuz. Senin için bir çalışma ortamının olmazsa olmazı nedir? İş hayatından bahsediyoruz, çalışma ortamı. İş hayatındaki çalışma ortamınızın olmazsa olmazı. Rahat olması ve giyim kurallarının olmaması benim için çok önemlidir biliyorsunuz. Ya da kendimi geliştirebileceğim iş fırsatlarının karşıma çıkması gerekiyor diyorsunuz. Yani öyle bir tek düze hayat yaşayamam, ben nerede başladıysam kariyerimi orada sonlandıramam mı diyorsunuz. C şıkkına bakalım. Diyalog kurabileceğim insanların olması, kafa dengi iş arkadaşlarımın olması ya da son çıkan teknolojik araç ve gereçlerin olması. Yani sizin ofisinizde, büronuzda daima son çıkan teknolojik aletlerin olmasını mı isterdiniz? 12. sorumuz. En sevdiğin tatil günleri hangisi? Bana her gün tatil diyenlerden misiniz? Yoksa resmi tatil günlerini mi seversiniz? Yaz tatili benim için deniz, kum, güneş vazgeçilmezdir mi diyorsunuz? Yoksa ben en çok bayram tatilini severim mi diyorsunuz? 13. sorumuz. Sen nasıl bir çalışansın? Şu an mevcut olarak çalışıyorsanız bunu tanımlamanız kolay. Ama mevcut olarak çalışmıyorsanız ve öğrenimine devam ediyorsanız öğreniminizde o zaman ileride de düşünün ve nasıl bir çalışan olurum diye düşünerekten cevaplamaya çalışabilirsiniz. Yaratıcı, iş bitiren, yardımcı, fikir üreten.
14. Evcil hayvanını seç. Evet, burada evcil hayvanımızı seçerken bakım koşulları dahil her şeyini düşünerek bir evcil hayvanı seçmeye çalışıyoruz. A. Kedi, B. Kuş, C. Köpek, D. Hamster. 15. ve son sorumuz. Senin tatilin hangisi? A şıkkımızda ben ekstrem sporlar yapabildiğim, deli dolu, heyecanlı bir tatil mi yapmak isterdim dersiniz. Yoksa B şıkkındaki gibi bir karavanım olsun, gideyim her koyda biraz durayım mı derdiniz. Yoksa C şıkkında olduğu gibi kamp, çadır ve huzur mu derdiniz? Yoksa D şıkkında yediğim önümde, yemediğim arkamda olsun, lüks bir otelde 5 gün 5 gece tatil yapayım mı derdiniz? Evet, sorularımızı tamamladık. Şimdi cevaplarınızı sayın lütfen. Hangi şık için daha fazla yanıt verdiniz? Hangi şık çoğunlukta? Eğer ki A şıkları çoğunluktaysa kesinlikle rutin bir hayatınız yok ve çalıştığınız işin de sizi rutinleştirmesini istemiyorsunuz. Her zaman marjinalsiniz. Sabah 7 kalkış, 12 öğle yemeği, akşam 5 paydos falan size göre değil. Sizin çalışma saatleriniz serbest olmalı ve işiniz, hobilerinizi elinizden almamalı. Sanatçı kişiliğiniz için sizi mutlu edecek meslek önerilerimiz var. Hadi bir bakalım. Ressam, karikatürist, fotoğrafçı, iç mimar, peyzaj mimarı, yapımcı, yönetmen, modacı, müzisyen, dansçı, koreograf, besteci, tercüman, turizmci ve çevirmen sizin mutlu olabileceğiniz meslekler. B şıkları çoğunluktaysa analiz gücünüz yüksek, problem çözümü sizden sorulur. Etkili konuşma kabiliyetiniz sayesinde ikna edemeyeceğiniz hiç kimse yok. Çalışmayı ve başarıyı seviyorsunuz. Tam bir işkoliksiniz. İşte sizi mutlu edecek meslek önerilerimiz. Avukat, gazeteci, köşe yazarı, spiker, insan kaynakları uzmanı, sigortacı, denetçi, müşavir, ekonomist ve gelir uzmanı. C şıkları çoğunluktaysa şefkatli ve sabırlısınız. Konuşmayı çok seviyorsunuz. İkna kabiliyetiniz yüksek. İnsanlarla iletişiminiz de kuvvetli. Sizin hayatınız iyilik üzerine kurulmuş. Bu nedenle insanlara doğrudan yardım edemediğiniz bir meslekte mutlu olmanız da mümkün değil. Siz yeryüzünün kanatsız meleklerindensiniz. Gönül meslekleri tam da size göre. İşte sizi mutlu edecek meslek önerilerimiz. Öğretmen, psikolog, sosyal hizmet uzmanı, ATT, hemşire, veteriner, asker, polis. D şıkları çoğunluktaysa, çocukluğunuzdan beri en çok öne çıkan özelliğiniz merakınız olmuş. İyi bir gözlemci ve iyi bir araştırmacısınız. Yaratıcı bir zekaya sahipsiniz. Siz geçiminizi sağlamak için bir meslek yapmak istemiyorsunuz. Dünyada kalıcı bir iz bırakmak istiyorsunuz. Sizin için meslek önerilerimiz: mühendis, kimyager, uzay bilimci, astrofizikçi ve doktor. Evet, testimizi tamamladık. Hangi şıklar çoğunluktaydı? Testin sonunda sizi doğru tanımladığımızı düşünüyor musunuz? Ve size önerdiğimiz mesleklerden herhangi birinin hayallerinizde yeri var mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.